Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Birinci dereceden denklem e, ve eşitlikler konusundaki birinci dereceden denklemlerin çözüm kümelerini bulma ile ilgili sorulara devam edelim arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar buradaki soruda şöyle üç x artı bir, üç x artı bir hem solda hem sağda var arkadaşlar. Yapılabilecek en büyük hata nedir arkadaşlar? üç x artı birlerin götürülmesidir. üç x artı bir götürüldüğü zaman arkadaşlar e, çözüm kümesinden bir tanesi eksik bulunur. Çünkü onları götürtüyorsun. E peki ne yapılabilir o zaman? Peki ne yapılabilir? Benim size tavsiyem arkadaşlar iki tanedir aslında tavsiye. Götürdüğünüzü sıfıra eşitleseniz bir sıkıntı yok. Ama arkadaşlar direkt götürüp unutursanız o zaman sıkıntı büyük olur. E, şu şekilde yapabilirsiniz. Yani bu tarafa attık. Mesela iki x artı dört, üç x artı bir arkadaşlar yaptık. Şurada da ne olur? Eksi olarak geçer tabii. üç x artı bir çarpı üç x artı bir eşittir sağ taraf sıfır oldu. Şimdi üç x artı bir parantezini alsam arkadaşlar burada ne kalır? iki x artı dört kalır. Artı dört kalır. Burada eksi var yazdım. üç x artı birden bir tanesini almışım zaten öne. O zaman bir tane kaldı. üç x artı biri direkt eksiyle çarpsam eksi üç x eksi bir olur, eşittir sıfır. Şu anda artık, artık arkadaşlar tek tek bunları sıfıra eşitleyerek çözüm kümesini bulabilirsiniz. üç x artı biri sıfıra eşitlesek x eşittir eksi bir bölü üç olur. Anladığınızı zannederek devam ediyorum. iki x'ten üç x çıkarsa arkadaşlar eksi x kalır. Artı dört eksi bir toplasam da artı üç. O zaman eksi x artı üçü sıfıra eşitlediğim zaman şurasını sıfıra eşitlesem eksi x artı üçü sıfıra eşitlemiş oluyorum. Buradan da x değerimiz ne olur? üç olur. Bunu bu tarafa attık. Arkadaşlar diyor ki denklem çözüm kümesindeki elemanların çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? Elemanların çarpımı. Çözüm kümesini yazarsam şöyle yazacağım. Eksi bir bölü üçe üç yazacağım. Peki bizden bunu mu istiyor? Hayır. Diyor ki elemanların çarpımı. Eksi bir bölü üç ile üçü çarp diyor. Çarptığım zaman şunları götürür. Sonuç ne olur? Eksi bir olur arkadaşlar. Cevabımız nedir? C seçeneği. Evet. Şimdi sıradaki soruya bakalım arkadaşlar. Diyor eşitliğini sağlayan x ve y reel sayıları için x artı y toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kareli bir ifade olduğu zaman ve arada toplama varsa yani şöyle a kare artı b kare eşittir sıfır ya da bu a dört b dört a altı b altı yani burası arkadaşlar çift olduğu zaman toplamın sıfır olabilmesi için a'nın sıfır ve b'nin ne olması lazım? sıfır olması lazım. Bunu unutmayalım arkadaşlar. O zaman biz bu soruda uygulasak ne yapmamız lazım? iki x eksi biri sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan x ne olur? bir bölü iki çıkar. Çünkü eksi bir bu tarafı atıp her tarafı ikiye böldük. Ya da arkadaşlar y artı dördü sıfıra eşitleyeceğiz. Şurayı da sıfıra eşitleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü toplam sıfır olabilmesi için ancak ikisinin sıfır olması lazım. Çünkü niye arkadaşlar? Karedir. Eğer bu tek bir kuvvet olsaydı böyle bir şey diyemezdik. dördü bu tarafa attığım zaman y ne olur? Eksi dört olur. Bizden ne istiyor? X artı y toplamı aşağıdan hangisidir diyor. İkisini toplayalım. bir bölü iki ile eksi dördü toplayacağım arkadaşlar. Eksi dört çarpı iki eksi sekizdir. Artı bir ile toplansa eksi yedi kalır. Bölü paydada ne var? iki var. Sonuç ne oldu? Eksi yedi bölü iki yani A seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, sıradaki soruya bir bakalım. Diyor eşitliğini sağlayan x reel sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar buranın sonucu bir olduğuna göre bu pay kısmı beş ise demek ki payda kısmı da ne olmalı? beş olmalı. beş olmalı ki beş bölü beş sonuç bir olsun. Peki burası bir olduğuna göre arkadaşlar bir eksi diyor ya, sonuç beş olan beş için demek ki burasının ne olması lazım? Eksi dört olması lazım ki eksi eksi artı olsun ki sonuç beşe eşit olsun. O halde arkadaşlar şu kısım nedir? Şu kısım eksi dörttür arkadaşlar. Şu kısım eksi dört. Bu kısmın eksi dört olabilmesi için arkadaşlar, bu kısmın eksi dört olabilmesi için şuranın ne olması lazım? Eksi iki olması lazım ki sekiz bölü eksi iki eksi dörttür. Peki arkadaşlar bir eksi bir bölü x eksi iki ne dedik? Eksi iki dedik. İstersen şu eksili ifadeyi komple bu tarafa, eksi iki bu tarafa atalım. bir artı iki olur. Burası da artı olarak geçer. Eksi bir bölü x eksi iki artı olarak geçer. Şöyle. Şurası üçtür arkadaşlar. Direkt bu üçü şöyle yazalım. İsterseniz üçü buraya yazalım. Ee, çarp, çarpabiliriz ya da arkadaşlar şu yöntemi bilin artık. A bölü B eşittir. Diyelim ki C ise şunlar yer değiştirse ne olur? A bölü C eşittir B olabilir arkadaşlar. Oran orantının özelliğidir. Peki biz de o kuralı uygulayalım. X eksi iki ile arkadaşlar üç yer değişirse ne olur? bir bölü üç eşittir x eksi iki olur. Eksi iki bu tarafa atarsak bir bölü üç artı iki eşittir x olur. Bu da ne demek? iki kere üç altı olur. Şunu çarparsak altı bir tane yapar. yedi payda da ne var? üç ve bu nedir? Bizim x değerimizdir arkadaşlar. Cevabımız ne olur? yedi bölü üç yani S seçeneğidir. Evet. Güzel bir e, soru tekrar. Aydın Yayınlarından sorular çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi diyor ki y'nin x türünden değeri arkadaşlar, yani y'yi yalnız bırakacağız e, ve sonucu ne bulacağız? X'i bir şey bulacağız. Şu anda x'in y türünden değeri verilmiş. X eşittir üç y artı altı bölü iki y eksi dört. Ama adam bizden şunu istiyor. Y'yi yalnız bırakmamızı ve geriye kalan kısmın şu kısmın bu sefer x'te olmasını istiyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Hiçbir şey aklımıza gelmiyorsa arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapacağız. bir çarpı üç y artı altı üç y artı altıdır. X çarpı ikiye iki y x. X çarpı eksi dört eksi dört x. Arkadaşlar bizden y'yi yalnız bırakmamızı istediği için y'li olan bütün ifadeleri bir tarafa, diğer ifadeleri bir tarafa atmamız lazım. O zaman şöyle yapalım. İsterseniz üç y'yi bu tarafa atalım. Eksi dört x'i de bu tarafa atalım. Ne olur? altı artı dört x olur. Çünkü eksi dört x sağ, sol tarafa artı olarak geçer. iki y çarpı x var. Burada eksi üç y olarak geldi. Artı üç y eksi üç y olarak geldi. Şimdi yapacağımız hamle nedir arkadaşlar? Y parantezini almaktır. Y parantezini alırsam burada iki ve x kalır. Şu, yani iki x kalır. Y parantezini aldığım zaman arkadaşlar sadece eksi üç kalır. Çünkü y'yi alsam eksi üç kalır. Ve bu ne eşittir? dört x altı artı dört x ya da dört x artı altı da diyebiliriz. Fark eden bir şey olmaz. Her tarafı ne böleceğiz? Y'nin katsayısı yani iki x eksi üçe böleceğiz ki y yalnız kalsın. iki x eksi üçe böldük arkadaşlar. Şunlar birbirini götürür arkadaşlar. Geriye pardon tekrar şeyi seçtim. Şunlar bir götürdü arkadaşlar. Geriye ne kaldı burada? Sadece y kaldı.
E peki bu tarafta ne kaldı arkadaşlar? dört x artı altı bölü iki x eksi üç kaldı. Yani y'nin x cinsinden değeri dört x artı altı bölü iki x eksi üçtür arkadaşlar. Bu durumda cevabımız ne olur arkadaşlar? Hangi dört x artı altı bölü iki x eksi üç, yani B seçeneği olur. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Ee, arkadaşlar beğeniyorsanız beğen tuşuna basın ya da bildirimleri açın arkadaşlar. Her attığımız videoda direkt bildirim size gelsin. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.